Sonrasında köfte harcı hazırlayacağım. Dün İzmir köftesi yapacaktım ama yapamadım. Ee, Ali Asaf hiç durmadı. Bir de birkaç malzemem eksikti. Şimdi dışarı çıkmışken onları da hallettim. İzmir köfte yapacağım. Şimdi de diyorum ki güzel bir granola kasesi yapalım.
Diyorum ya, buranın ışığı gerçekten daha güzel. Şöyle güzel bir kase hazırladım kendime. Bakın. Çok da güzel oldu. Şimdi ben bunu yemeye gidiyorum. E, reçel ekledim. Re- reçel çok güzel tat veriyor. Hani bazen bal ekliyorum. Bazen reçel, hangisi denk gelirse. Aşkım sana göre değil bu. Şimdi ben bu güzel tabağı yemeye gidiyorum. Şuna bakın ya. Allah'tan bal eklemedim. Bal eklesem ne yapardım acaba? Bakın. Benim yememe izin vermiyor hiçbir şekilde. Kendisi yiyor. Vermeyince de ağlıyor. Güzel mi oğlum? Güzel mi? Aslında o da sıcakladı. Bu serin serin ferahlatıyor onu da. Güzel mi? Ay gözlerim yandı resmen, soğan o kadar acı ki. Şu an köfte yapmaya başladım ama gözlerimi açamıyorum. Hemen şunu rondodan çekeyim. Sonra yüzümü yıkayacağım. Ay şu halime bakın. Çok acıydı soğan, aşırı acı. Ekmekleri de yaptım. Bayat ekmeğim vardı. Ben bir yüzümü yıkayıp geliyorum hemen. Evet, saat altı oldu. Yüzümü yıkadım bu arada. Kendime geldim. Hızlı bir şekilde halledeyim yemeklerimi. Şunları da çıkartayım. Şimdi başlayalım. dört yüz gram kıymam var. Şöyle. Dün çıkarmıştım biliyorsunuz buzluktan ama yapamadım. Ben de dolabın alt kısmında tutuyorum zaten. Bir şey olmasın diye. Bir tane yumurta. Zaten bildiğiniz klasik köfte. Şimdilik şöyle ekmek döktüm. Sarımsak koymayı unuttum. Sarımsak koyacağım.
Az daha soğanımı unutuyordum. Şimdi soğanların içine atıyorum bir sarımsakları birlikte hemen yapacağım. Bayağı parçalanmış. Az daha unutuyorduk. Hem ekmekleri de bu şekilde değerlendirmiş oluyoruz. Şimdi bu azıcık bir dinlensin. Ben de o arada patateslerimi soyayım. Patatesleri elma dilimi şeklinde keseceğim. Patateslerimi şu şekilde dilimledim. Şimdi yağlayacağım. Ve airfryer'de yapacağım. Zaten az piştiği için airfryer'de bir on dakika pişireceğim. Bunlar çünkü donuk patateslere göre daha geç pişiyor. on dakika yeter. Ben de orada köftelerimi yapayım. Şöyle harcımı aldım. Ve yapmaya başlayayım. Şöyle uzunca köfteler yapacağım. Köftelerimi hazırladım. Patateslerim de pişti. Şimdi onları getireyim. Şöyle. Şimdi köftelerimi yapayım hemen. Köfteler büyük görünebilir ama küçülecek bunlar. Şöyle açayım hatta iyice. Bunlar biliyorsunuz piştikçe çekiyor. beş dakika beş dakika pişireceğim köftelerimi de. Şimdi, şimdi sıvı yağ ekledim. Üzerine de yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar biber salçası. Aslında domates de olur ama ben zaten domates sosu koyacağım için rendesi. Ee, bunu koymayayım dedim. Şöyle de donuk domatesim var. Bunu hemen içine atacağım. Erisin, sosu da erisin ki, e, diğerleri pişene kadar.
Köftelerim hazır aslında ama e, şu erimedi daha. Bunun erimesi için az kaldı zaten, erir. E, bu sosu erimesini bekliyorum. O yüzden köftelerimi falan bekletiyorum. Ama bir pilav yapacağım şimdi. Ali Asaf da yer. Öyle uyur pilavı. Pilav seviyor. Tuzun yağını. Çok kavurmayacağım. Zaten çok gerek yok. Bunun nişastası daha az oluyormuş. Hemen su da ekleyelim. Köftelerimi şöyle dizdim. Köftelerim beklediğimden büyük oldu. Yani patateslerim de küçük kaldığı için ikişer ikişer patates koydum. Şu kadar bir köftem kaldı ama bunları yemek yapmayacağım. Bunları buzluğa atacağım. Çünkü yemek yapınca e, kalıyor. Bu bize bugün ve yarın Osman işe götürmesine yeter. Ekstra yemek yapmaya hiç gerek yok. Bunları buzluğa atacağım. İyice soğusun. Buzluğa atacağım. Biraz patatesim kaldı. Onları da airfryer'e attım. Ali Asaf için iyice pişsin. Ali Asaf'a yedireceğim onları da. Sosum burada bu şekilde kaynıyor. Şimdi tuzunu ve kekik atacağım. Bu şekilde üstüne. Şimdi sosum oldu. Çok sıcak. Bayağı sıcak hatta. Ben de şöyle yavaş yavaş üstüne dökeceğim. Sosum da fazla kaldı. Önemli değil. Onu da yarın yemek yaparım. Şöyle biberle de süslemek istiyorum. Şöyle. Biraz yamuk biberlerim ama olsun. Charleston koyacaktım aslında ama şimdi Nur geldi. Ee, biber vereyim sana dedi. Pazardan yeni aldım. Bunları verdi. Bunlar da güzel olur diye düşündüm. Şöyle yemeğim gayet iyi. Airfryer'e atacağım ama airfryer'e Ali Asaf'ın patatesleri var. Onlar biraz daha pişsin. Ben o arada Ali Asaf'a yemek yedirene kadar bu da pişmiş olur. Ben de yemeğimi yemiş olurum. Pirincim de oldu burada, pilavım. Gayet de güzel. Basmati pilav olduğu için ekstra bir şey eklemedim. Bu şekilde güzel. Tereyağı bir parça ekleyeceğim. Tereyağlı güzel oluyor. Ali Asaf'ıma yedireceğim sonra.